Kardeşler kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün bir Nisan şaka gününde yapılan yedi şakayı sizlere göstereceğiz. Hadi başlayalım. bir. Limonlu su. Merhaba Işın.
Merhaba.
Bak sana nasıl getirdim.
Teşekkür ederim.
<laughs> bir Nisan şakasına kandın. İkinci şakamız diken. Merhaba Işın.
Merhaba.
Nasılsın? Ne okuyorsun? Bir bakayım.
Bizim okul hortlandı.
Hmm.
Aa, ne yapıyorsun sen?
Ah! Ay, ah, ah, atma sakın. <laughs> Bir Nisan şakası. Evet arkadaşlar, üçüncü olarak bu ses de neydi ya? Evet arkadaşlar, az önce durduğunuz sesi çok fazla ses göstereceğim Işın'a. Hadi başlayalım. Işın ne yapıyorsun?
Kitap okuyorum.
Ne okuyorsun?
Biliyorsun.
<laughs> Tamam. Arkasını gösterir misin ya? <laughs> Ay, ay. Bir Nisan şakası. Ve arkadaşlar, beşinci pardon dördüncü olarak kitabına biraz kışkırtma yapalım değil mi? Ve evet arkadaşlar, şimdi bakın. Öl. Ha ha ha. Ölüm çok yakın. Öleceksin. Ha ha ha. Seni öldüreceğim bu kitap lanetli. Bakın. Kapı ölüm hakkında, kara ölüm hakkında. Bu kitap çok iyi oldu. Işın kitabını temizledim bak.
İyi, güzel. Bir işe yarıyorsun.
Bak. Evet evet güzel.
Bu da ne? Öl. Ha ha ha.
Aa, bunlar ne?
Çok yakın öleceksin. Ha ha ha. Seni öldüreceğim bu kitap lanetli. Hmm.
<laughs>
Eşek şakasına kendim.
Arkadaşlar, altıncı şakam pardon beşinci şakamız çok kötü. Gördüğünüz gibi burada büyük bir Nisan şaka yapılan işte bir şey bir şey. Bu da minyatürü. Şimdi bunu bunun altına saklayacağım. Bir tane büyü yapacağım. Zaten bizim sihirli güçlerimiz var biliyorsunuz. Bunu küçüğe çevirmiş gibi yapacağım. Hadi başlayalım. Işın bak, bunu ben hazırladım. Nasıl olmuş?
Hmm, güzel olmuş.
Şimdi bunu bak ne yapacağım. Bir, iki, üç. Küçült.
Daha önce hiç böyle bir şey yapmamıştık. Nasıl oluyor bu? Ay.
<laughs> Dur, ne yapıyorsun Işın? <laughs> Işın. Bir Nisan şakası. Evet arkadaşlar, bir şaka daha yapacağız. Gördüğünüz gibi bir dürbün var. Bunu hemen boynuma geçireyim. Evet arkadaşlar, boynuma geçirdim. Şimdi bir bakalım.
Işın'ı orada gördünüz mü? Evet. Işın. Şimdi bu dürbünle çok komik bir şey yapacağız. Evet arkadaşlar, şu anda bunu Işın'a takıyorum. Arkadaşlar, dürbünün içine ne koydum biliyor musunuz? Kendi gözünü gösteren bir cam koydum. Harika olacak. Öncekinde arkaları görmüştünüz, biliyorsunuz. Yani bizim gözümüz gibi görmüştünüz. Şimdi kendi gözünü görünce bakalım ne olacak. Evet Işın, hadi bakalım bak.
Bakalım uzağa gösteriyor mu? Bu da ne? Tek gözlü bir canavar mı? Hayır, hayır, hayır.
<laughs> Bir Nisan şakası. Ve evet. Evet arkadaşlar, şu anda az önce azıcık kekeledim, kusura bakmayın. Kendimi bu böyle bir sopayı çevireceğim. Hadi baş. Ve evet Işın, gördüğün gibi bu sopa. Şimdi birazdan bak bu, bu, ben buradayım, görüyor musun? Birazdan bu ben olacağım. İnanıyor musun buna?
Hayır.
Tamam o zaman. bir, iki, üç. Hah. Işın, Işın, Işın.
Nasıl ya?
Işın bırak beni. Ne olur. Ay saçımı elliyorsun. Burnumu elleme. Işın, Işın, Işın. Ay ne yapıyorsun <laughs> Işın? Ne yapıyorsun?
Eşek şakasına kandın.
Ve evet arkadaşlar, görüyorsunuz camdayım. Bugünkü eşek şakaları, yani bir Nisan şakaları bu kadardı. Bundan sonraki videolarımızı izlemeye ve kanalımıza abone olup beğeni atmayı unutmayın. Hoşçakalın. Işın hoşçakal.